Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Evet, kolektifin geneline fal yorumu yapmaya geldim. Bu bizim gündüz falımız olacak. O, o yüzden hepinize <laughs> günaydın diyorum. Burada bir tane koca popolu yerleşmeye çalışıyor. Evet, hepinize günaydın diyorum. İnşallah çok güzel bir gün geçirirsiniz. Canlar, şöyle yapalım da kuyruğu girmesin. Hadi bakalım, neyse halimiz çıksın falımız diyelim. Dilek tuttunuzsa dileğiniz tutmuş. Şimdi ben size dolandırılmayın, dikkat edin, dolandırılmayın, dikkat edin deyip deyip durdum değil mi? Kendim dolandırıldım. Gittim ben bunlara mama aldım internetten. Hiçbir mamayı beğenmiyorlar diye o Royal Canin var ya, o mamadan aldım. Beni dolandırdılar. Sahte mama göndermişler bana. Bir de o kadar büyük aldım ki yani bütün sokak kedilerine de veriyorum diye. Şimdi mama elimde patladı, yemiyorlar. Ne yapacağım bilmiyorum yani. Evet, sıkıntılarımız var. İki kişi karşılıklı oturmuş konuşuyorlar, tamam mı? Bu karşısındaki birazcık başını önüne eğmiş. Demek ki bir şeylerden dolayı mahcup olmuş. Biraz böyle sıkıntı büyük gibi görünüyor ortadaki. Şimdi bugünlerde böyle eşinle, hayatındaki insanla, eşinle aranda böyle birazcık gerilimli durumlar mı var? Özellikle de böyle on beş on altısı gibi de hala bu gerilimler devam edecek. Şimdi karşı tarafın biraz şımarıklık yaptığını falan mı düşünüyorsun acaba? Hani böyle <clears throat> sen bir şeyler için uğraşıyorsun, mücadele ediyorsun, didiniyorsun. Sanki böyle karşı tarafın çok da umurunda değilmiş gibi, o kendi halinde. İşte ne bileyim böyle e, aranızda para meseleleri sorun olabilir. Aranızda bazı çekişmeli durumlar olabilir. Birazcık e, hani böyle çok da doğru iletişim kuramıyor olabilirsiniz bu aralar. Eğer böyle gerçekten hayatındaki insanla mutluysan, ancak bu ara sorunların varsa biraz kendini geri çek, düzelir yani. Bu geçici geçici şeyler olabilir. Şurada bir erkek çıkmış. Bir elinde bir tane çizme, bir elinde bir erkek çizmesi, bir elinde bir bayan çizmesi var, tamam mı? Böyle ikisini de tutmuş. Diyor ki ben bundan sonra acaba kendi fikirlerimle mi ilerlemeliyim? Yok yani, ya da kendi yolumda mı ilerlemeliyim? Ya da kendi yapmak istediğim işle ilgili mi ilerlemeliyim? Yoksa <clears throat> hanımın yapmak istediği, hanımın dediği işe mi yöneleyim? Bak ikisini de tutmuş böyle, bir ona bakıyor bir ona bakıyor. İkisi arasında karar verecek gibi görünüyor. Şimdi böyle hemen altında da bir gemi çıkmış. Gemi artık böyle sıkıntının içinden, farkındaysan burnunu zaten çıkartmış böyle bak.
Dur, neredeydi? Şurada bak. Şu geminin de ön tarafı sıkıntıdan çıkıyor. Ve böyle önümüzdeki günlerde bu kişinin gidecek olduğu bir uzun yol var. Bu gidecek olduğu uzun yolda bak parça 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 paralar gelecek ona, güzel kısmetler. Hemen burada yine bir bayan çıkmış, böyle e, tutmuş bir şeyi, bir şeyleri zorla çeke çeke getirmeye çalışıyor. Şimdi biraz da inatçı bir bayan. Evet, şurada temiz bir aydınlığım var. Bayağı bir müddet işlerin böyle temiz, düzgün bir şekilde gele-, gidecek. Akmayan işlerin bile akmaya başlıyor. Diyeceksin ki gerçekten şanslıyım. Gerçekten e, Allah benim yanımda, beni seviyor, bana destek oluyor diyeceksin. Ufak tefek kalabalıkların içerisinde olabilirsin. İnsanlarla iç içe olacaksın. Burada kafasını önüne eğmiş, dalgın dalgın yürüyen biri var. Tamam bak sen de buradasın. Hani bu senin yanından geçecekken böyle tanıyacaksın onu. Aranızda böyle güzel bir diyalog geçecek gibi görünüyor. Sen böyle bak ağzından bir şeyler dökülüyor, güzel sözler. Burada hatta bak burada bir müddet sonra burada yine başka birisiyle karşı. Demek ki bu ara geçmişten gelen birileriyle karşılaşmalar yaşayabilirsin. Gidecek olduğun yolların var ve böyle e, birilerinden duy-, duyacak olduğun bazı haberler, bazı önemli gelişmeler, hayatına şekil verecek bazı şeyler olacak. Şimdi parasal konularda evet şanslar ve fırsatlar yakalayacaksın. Bak burada bir sürat teknesi çıkmış. Yani çok hızlı bir şekilde gelecek olan bir para var. O kadar da hızlı <laughs> dediğime bakma. Ne zaman biliyor musun? Bak ta senenin ortası bak. Şurası şimdiki zaman ya bak. Fincanımızın ortası ne zaman oluyor? Yani senenin ortası işte artık hangi aysa. O zaman gelecek olan, hızlıca gelecek olan paralar var. Demek eline güzel bir para geçir-, geçecek. Sağlık konularında dikkatli ol. Aslında şanslı olacaksın. Mesela bir sağlık sorunun varsa onu keşfedeceksin. Ama daha şanslı olacaksın. Koca bir tavşan çıkmış. Burada sanki böyle bir çocuğa eğilmişsin, bir çocuğu öper gibi, bir çocuğu sevindirir gibi çıkmışsın. İnşallah çocuk sevindirmek çok güzeldir. Sen de çocuk sevindirdiğin için kendinde sevinirsin, merak etme. Böyle koca koca kulaklı bir şeyler çıkmış. Demek ki tavşan olabilir bunu ama insana da benziyor, bilmiyorum. İnsan ama koca kulaklı. Belki de böyle insan ama e, kulaklarda şansı temsil ediyorsa aslında büyük kulaklar bilgeliğin simgesidir. Ya da e, bilgeliğin simgesidir ama burada sanki bunlar tavşan kulaklarına benziyor. Diyor ki burada bazı şanslı insanlar çıkacak karşına, hem şanslı hem kuvvetli ve bunlar diyor sana destek olacaklar bazı konularda. Sen böyle yukarıya doğru tırmanacaksın o insanların sayesinde. Burada biri seni bir eşeğin sırtına bindirmeye çalışıyor. Tutmuş böyle o eşeği tutmuş, sen onun sırtına bineceksin. Yani böyle seyahatler, yolculuklar gibi bir durumlar. Ee, burada da Kucağında iki tane çocuk var, bir bayan. İki tane çocuk, böyle ufak iki çocuğu kucağına almış sanki. Böyle birilerinin arkasından bakıyor. Hani böyle çok e, ufak çocukları olduğu için belki böyle her şeyden mahrum kalıyordur. Bak böyle biri varsa hayatında işte bunu her şeyin içine dahil etmeye etmeye çalış. Çünkü gerçekten masum bir insan ve böyle çok temiz bir enerjisi var. Onun enerjisi sen senin ona yaptığın iyilikler sana geri dönecek. Merak etme. Gerçekten temiz enerjisi var. Hani bak böyle iki tane çocuğu olduğu için belki çocuklar da biraz yaramazdır falan. Bundan dolayı çok da kimse bir böyle hani ne bileyim e, ne denir? Çok da kimse bunu böyle arasına falan almak istemiyor ama sen böyle biri varsa sizin ailenizde, hayatınızda buna destek olmanı tavsiye ederim. Burada bir devenin sırtına binmiş biri var. Deve yüküyle gelecek olan bir kısmet var. Hemen önünde açılmış aydınlık kapılar. Ayrıca bu kadının duaları da çok makbul. Aa, bunu kimin parası kiminin duası değil mi? Bak burada yatmış bir erkek var. Yani böyle gözleri falan çekik. <clears throat> Böyle güzel yüzlü, aydınlık, beyaz yüzlü bir erkek. Yatmış böyle sanki böyle yukarı doğru bakıyor. Hani böyle tavana doğru bakıyor da böyle hayaller kuruyor gibi. Evet, onun çok güzel hayalleri var. İnşallah hayalleri gerçek olacak gibi görünüyor. Olsun da. At nalı çıkmış. Çok şanslı olacağın güzel süreçlerin içerisine giriyorsun. Evet. Burada diyor ki maddi konularda, hani böyle maddi konularda biraz krizli zamanlardan geçiyorsan işte ayın ortasından sonra seni, aman ayın diyorum, senenin ortasından sonra inanılmaz güzelleşmeler olmaya başlayacak. İnanılmaz şekilde güzelleşecek, düzelecek. Hadi bakalım. Evet. Ne diyor? Burada diyor ki şuradaki ağzını kocaman açmış ördeği gördün mü? Hemen kuyruğunun üstünde, kafasının üzerinde kalpler var. Hayallerin gerçek olacak. Aydınlık kapılar açılıyor önünde. Bak burada bir adam çıkmış, iri yapılı bir adam, tamam mı? Böyle bir şey, birini elinden tutmuş çocuk gibi ya da böyle evcil bir hayvan gibi tutmuş onu. Diyor ki çocuğun varsa çocuğunla, evcil hayvanın varsa evcil hayvanınla biraz daha ilgilen bugünlerde. Hane içerisinde oturmuş bir bayan var. Bak burnuna böyle aşağı kadar inmiş, çok yalancı birisi. Hem ortaya böyle dedikoduları yayıyor, lafları sözleri yayıyor. Ondan sonra kenara çıkıyor. Ben yapmadım, kim yaptı ne bileyim falan gibi. Biraz da yaşlıca. Şuradaki evi gördün mü bak.
Hemen böyle bir bu ön, ön tarafından böyle bir yol gidiyor, apartman binası gibi, hani böyle apartman binası. Ne alakası bak, apartman, apartmanın hani böyle kapısına giden bir yol var önünde. Sanki böyle halı serilmiş gibi. Bir de bu tarafında var. Bu tarafında da bir yol geçiyor. Bak burada teraslı bir ev falan var. Bu bina ile ilgili bazı gelişmeler var gibi görünüyor. Birileriyle tartışmalar yaşanabilir bu binada. Eğer hani böyle bir binada oturan bir ne bileyim annen olur, baban olur, her kimse. Birileriyle gerilimli durumlar yaşayabilirler ve bu da senin canını sıkabilir. Bak işte burada tartışmaya çıkartmış, kavga etmiş, kenara çekilmiş. Ben bilmiyorum, ben bir şey yapmadım, onlar bana saldırdı diyor. Biraz tehlikeli bir kadın aslında. <clears throat> Şurada Yağmur gibi bir isim yazıyor. Şimdi bu Yağmur var ya. Yağmur isimli arkadaşım. Şimdi Yağmur, diyor ki Yağmur'la ilgili Yağmur'un beklediği bir haber var. Beklediği önemli bir telefon var. Ş harfli birisiyle alakalı. Hemen önümüzdeki günlerde onun bu telefonu gelecek diyor. Bu telefon gelecek ve böyle aslında daha güzel bir şekilde yolunu görmeye başlayacak. Sonrasında bu böyle gelecek olan kısmetler, iş fırsatı bekliyorsa iş fırsatı olabilir bu. Önünde açılmış aydınlık bir kapı, iki tarafı kalabalık kapının. Kalabalık ortamlarda olacaksın. Kalabalık yerlere gideceksin. Burada birisi bak görüyor musun? Elinde bir ateş var. Karşıdakinin eline veriyor. Diyor ki yani onun yolunu aydınlatıyor. Bak kendi yolunu aydınlatmış. Kendi fikrini, kendi güzel düşüncelerini karşısındakiyle paylaşıyor ki onun da yolu açılsın, onun da yolu aydınlansın diye. Şuradaki yılanı görüyor musun? Nasıl böyle dikilmiş? Hemen böyle arkanda duruyor. Düşmanın güçlenmiş. Bak dikkat et. Güçlenmiş, ayağa kalkmış. Dikkat et. Dikkatli ol. Önünde açılmış güzel aydınlık kapılar var. Kız bu çocuk da geldi buraya oturdu. Elleyince kızıyor. Kuyruğunu itince kızıyor. Evet diyor ki. Diyor ki bize sosyal çevrende, ilişkilerinde daha dengeye geldiğin güzel süreçlerin içerisine giriyorsun. Daha şanslı olacağın bir sürecin içerisindesin. Hayatında diyor ki çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Sevdiklerinden, yani ne bileyim böyle kardeşler olabilir, sevdiğin insanlar olabilir. Bunlardan çok güzel destekler göreceksin ve böyle hayatınla ilgili hayatını güzel bir düzene sokacaksın diyor. Birileriyle tartışmalı durumlar yaşayabilirsin. Dikkat et. Ama bu kötü bir şey değil aslında. Neden? Evet, riskli bir durum gibi görünüyor ama kötü bir şey değil aslında. Burada gizli düşmanların ortaya çıkacak. Bunları bilmek seni bir sıfır daha güçlü yapacak. Bilirsen gönderirsin, defolur giderler. Diyor ki <clears throat> Burada diyor bak bazı kararsızlıklarım var. Şimdi hayatındaki insanla ilgili olabilir bu. Bir buluşma yaşayacaksın. Bu buluşmada diyor ki evet burada seninle hani bir, bir zaman böyle sürekli mücadeleler içerisinde giriştiniz. Bir zaman sürekli böyle didiştiniz, bilmem ne yaptınız. Şimdi gelmiş sana seninle iyi olmak, işte seninle mutlu olmak falan filan gibi şeyler söylüyor. Ama bak gerçeklerden kaçma, tamam mı? Gerçekçi ol, gerçekçi ilerle. Bir kere yapan her zaman yapar, bir kere üzmüşse her zaman üzecek, unutma. Evet, çok çalışacağım bir sürecin içerisine giriyorsun. Burada diyor ki patronlarla ilgili daha planlı, daha cesur adımlar at diyor. Daha konforlu olacağın bir hayata çekiliyorsun. Sezgilerine, rüyalarına odaklan. Sezgiler, rüyalar çok önemli olacak diyor. İlahi sistem tarafından korunuyorsun. İletişim konularında böyle daha güzel iletişimler kuracağın, kendini daha güvende hissedeceğin ve gerçekten güçleneceğin güzel süreçlerin içerisine girmişsin diyor. Daha huzurlu, daha mutlu, daha güçlü olacaksın diyor. Hadi bakalım soru cevaplarımızı yapalım mı? Şuradan alayım şeylerimi. Haydi bakalım bir de soru cevapları yapalım. Bitirelim. Sabah sabah kafanızı şişirdim. Evet. Dur şöyle bir. Bir taraftan da arkadan sürekli yazıyorlar ya. Bak şimdi bir taraftan burada video çekiyorum. Bir taraftan arkadan sürekli yazıyorlar. Benim sorumu niye cevaplamadın? Benim sorumu. Ya arkadaş gördük, gördüğüm soruları cevaplıyorum. Bak diyorum ki bir saatten sonra hani bak şu, şu anda bugün biraz yorgunum. Erken çektim. Hani ondan sonrakileri yayınlamıyorsam hani hiç yayınlamayacağım demek değil ama bu saatten sonra da çektim ya videoyu. Artık bir daha nasıl cevap vereyim? Onu da ertesi güne yapıyorum. Yani merak etmeyin, sorularınızın mutlak cevabını veriyorum. Benimle çalışmaya hazır mısın? Şimdi Kudret demiş ki benim oğlum Barış evlenecek mi? iki bin yirmi beşte mi evlenecek? Bak iki bin yirmi beşte değil. iki bin yirmi altıda mı evlenecek? iki bin yirmi altıda evlenecek. Peki ne zaman? iki bin yirmi altı Temmuz gibi, Ağustos gibi evlenecek diyor. Bak şimdi bir de cevapsız arama yapıyorlar bak. Evet, Necmettin ve Firk, Firkiye barışması var mı? Var. Ne zaman barışacaklar? Göster bize Necmettin'le Firkiye. Mart ayı gibi barışacaklar diyor. Rız, Rızgar, Rızgar, Rüzgar da ben mi yanlış yazdım? Rızgar demiş ki yeni iş kuracağım. Para bekliyorum. Gelecek mi? Evet gelecek. Ne zaman gelecek bu para? Göster bunu bize. Parası ne zaman gelecek? Rızgar'ın <laughs> Temmuz gibi gelecek diyor. Temmuz'da. Onur Pakize.
Onur Pakize demiş ki dayım Hikmet cezaevinden çıkacak mı? Çıkacak. Peki iki bin yirmi beşte mi çıkacak cezaevinden? Ne zaman? Fik, dayısı Fikret cezaevinden ne zaman çıkacak? Göster bize. iki bin yirmi beş Haziran gibi çıkacak diyor. Hmm, ben Ayşegül işe başladım. Burada ne kadar çalışacağım? Uzun süreli olacak mı çalışması? Ee, iki bin yirmi altı yılında çalışacak mı? iki bin yirmi yedi yılında çalışacak mı? Vallahi bayağı çalışacaksın işte. Sevil Sultanova demiş ki evimi satıp ev alabilecek miyim? Evet. Oğlum üniversiteyi kazanabilecek mi? Kazanacak. Derya Gökdemir demiş ki bir hayalim var. Gerçek olacak mı? Olacak. iki bin yirmi beşte gerçek olacak mı bu hayali? iki bin yirmi altıda olacak mı? iki bin yirmi altıda hayalin neyse gerçek olacak. Gülsüm demiş ki benim hayatımdaki insan aldatıyor mu? Beni aldatıyor mu demiş. Hayır. Peki yalan söylüyor mu? Yok, söylemiyor. Gonca Gül konuştuğu çocukla ciddi mi? Evlilik düşünüyorlar mı? Evlilik olacak mı? iki bin yirmi beşte mi olacak? Hayır. iki bin yirmi altıda mı olacak? Evet. Peki ne zaman? iki bin yirmi altı ne zaman olacak? iki bin yirmi altı Haziran gibi ciddiyeti binecek diyor. Hadi bakalım. Ee, ben Dilan, eşim cezaevinden çıkacak mı demiş. Çıkacak. iki bin yirmi beşte mi çıkacak? Evet. Ne zaman çıkacak? Dilan'ın kocası cezaevinden ne zaman çıkacak? Göster bize. Dilan'ın kocası diyor Mayıs Haziran gibi. Leyla demiş ki kızım iyi olacak mı? Olacak. Ee, ben ne zaman ev alacağım? Ben iki bin yirmi beşte ev alacağım mı demiş. iki bin yirmi altıda ev alacaksın. Fadime Aslan demiş ki ev alacak mıyım? Alacaksın. iki bin yirmi beşte mi alacak evini? iki bin yirmi altıda mı alacak? iki bin yirmi altı. Seher Çetin demiş ki yayla evimi yapacak mıyız? Yapacaksınız. iki bin yirmi beş yılı içerisinde mi? Evet. Ne zaman? Yayla evini ne zaman yapacaklar? Temmuz gibi yapacaklar. Usta bizim istediğimizi yapacakmış. <laughs> Usta zaten sizin istediğinizi yapmaz mı? Bireysel mi takılıyor ustalar? Yapacak diyor. Bahçemizi verecekler mi diyor. Verecekler. Bahçeme ev yaptıracak mıyım? Yaptıracaksın. iki bin yirmi beşte mi yaptıracak? iki bin yirmi beşte. iki bin yirmi beşte ne zaman yaptıracak? Haziran'da. <clears throat> Türkan demiş ki konuştuğum Orhan bana dönecek mi? Peki Orhan iki bin yirmi beşte mi dönecek? Orhan ne zaman dönecek? Orhan Türkan'a ne zaman dönecek? Orhan Türkan'a Mart'ta dönecek. Dönü demiş ki on beşinde mahkemem var, kazanacak mıyım? Kazanacaksın. Ulduz demiş ki kızım Zema evlenecek mi? iki bin yirmi beşte mi evlenecek? Hayır. iki bin yirmi altıda mı evlenecek? Evet. Zema ne zaman evlenecek? Zema hangi ayda?
Zema Ağustos ayı, Eylül ayı, Eylül ayı gibi. <clears throat> Gönül demiş ki, ha peki demiş ki oğlum evlenecek mi demiş Ulduz. Oğlu evlenecek mi? Oğlu iki bin yirmi beşte mi evlenecek? iki bin yirmi altıda mı? iki bin yirmi yedide mi? Oğlun da iki bin yirmi yedide. Gönül demiş ki evin mahkemesi iki bin yirmi beşte bitecek mi? iki bin yirmi altıda bitecek mi? iki bin yirmi altıda. iki bin yirmi altı ne zaman bitecek? iki bin yirmi altı Ekim Kasım gibi bitecek. <clears throat> Ee, Ayşe Yıldırım demiş ki Ayşe ve Osman'a evlilik var mı? Var. iki bin yirmi beşte mi? Evet. Peki demiş ki çocuklarımla tekrar hanemiz birleşecek mi? Birleşecek. Ne zaman? Ev, Ayşe ile Osman'a evlilik ne zaman? Ayşe ve Osman'a Mayıs ayı gibi evlilik var. Çocuklarıyla birleşmesi, tekrar hanelerinin birleşmesi ne zaman? Hanelerinin birleşmesi Ağustos. Gülfidan demiş ki oturduğumuz evi satıp Sakarya'da bir bina var. Biraz pahalı ama onu alabilecek miyiz? Hayaliniz buysa evet alabileceksiniz. Eşim Temmuz'da yönetici seçilecek mi? Seçilecek. Ben de orada iş bulup çalışacak mıyım? Çalışacaksın. Diyor ki yoksa İstanbul'da mı kalacağım? Yok. Ee, peki eşimle mutlu bir düzenim olacak mı? İnşallah olacak diyor. Hadi bakalım hayırlısı. Şükran demiş ki oğlum Harun büyük iş alacak mı? Alacak. Kızım, kızım Hanle mi? Hale evlenecek mi? Evlenecek. iki bin yirmi beşte evlenecek mi kızı? iki bin yirmi altıda evlenecek mi? iki bin yirmi altıda. Mahkemem lehime dönecek mi? Evet, dönecek. Canlar, şimdi bugünlük de benden bu kadar. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aslında ben size küsmüştüm ama neyse, hadi barıştım gene. Eh, videolarıma yorum yapmıyorsunuz çok fazla. O yüzden size küsüyorum. Evet, kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.